Herkese iyi günler. Bugünkü videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Proje olaraktan Fatih Hoca'nın vermiş olduğu ileri programlama tekniklerindeki JPEG sıkıştırma algoritması üzerinde bir uygulama yaptırdık. Biz web uygulaması yerine bir C#'ta bir form uygulaması gerçekleştirmeyi düşündük. Şu anda ekranı görmüş bulunmaktasınız. Resim bulanıklaştırması var. Soldan aşağı başlayacak olursak resim ekleme yaptık. Herhangi bir sol tarafa resim eklediğinizde sol tarafa orijinal resmimiz, sağ tarafı ise üstünde oynadığımız resmin görüntüleri gelecektir. Daha sonra resim üzerine geldiğimizde şu alttaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bizim aracımız devre dışı olacaktır. İlk başta düzenlemeye geldiğimizde hepsi aktif halde gelecektir. En sonunda da resim kaydetme kısmımız vardır. Resim kaydettiğimizde değişen resmi kaydedecektir. Resim sıkıştırma olduğu zaman herhangi bir resmin boyutunu, burada görmüş olduğunuz boyutu daraltma yoluna gidecek. Resim bulanıklaştırma olduğu için altında bir text box aracını kullandık. Araca girilmiş olduğunuz herhangi bir sayıyla sağ tarafta değişen resimdeki resmin bulanıklaştırmasını göreceksiniz. Resim efekti ise resmin renk değiştirmesi olacak. Yazı eklemede ile alttaki text box kısmında olduğu gibi yine herhangi bir istediğiniz yazıyı değişen resim üzerinde görmüş olacaksınız. Öncelikle şimdi resim ekleme kısmında bir başlayalım resim ekleme kısmına. Resim ekleme kısmının üstüne geldiğimiz zaman tıkladık. Burada biz buton bir click diye geldi üstüne. Burada daha sonra herhangi bir open diye, open dialog diye daha biz daha önce açmıştık. Open dialog 1 değil de open dialog da olsa olur. Open dialog açtıktan sonra bir dosya, bir isim belirliyoruz. Atılacak dosya belirliyoruz. Eşittir new. Yani açıyoruz, bağlıyoruz. Neye bağlıyoruz? Aynı yine open file dosya. Yani burada diyoruz ki dosyayı aç. Dosyayı klasörde açacağımız için oradaki bağlantı yolunu buradan seçmiş oluyoruz. Daha sonra dosya nokta filter diyerekten filtresinden bulmuş oluyoruz. Eşittir deyip tırnak içerisinde bizler resim dosyası, yani JPEG dosyasını getireceği için onu bir başa yazalım. Daha sonra veya'dan sonra yıldız nokta JPEG uzantısı, şu anda uzantılara girmek zorundayız. Yani hangi uzantıları getirsin bize. Dosya açarken hangi dosya uzantıya gitsin. Onları tek tek yazıyoruz buraya. Mesela nef olsun. Ondan sonra yıldız nokta nef'ten sonra png olsun veya png'nin yanı sıra video olsun veya Yıldız nokta nokta avi olsun uzantısı veyahut da tüm dosyalar. Genel bazında düşündüğümüz zaman tüm dosyaları buraya çağırmış bulunmaktayız. Yıldız nokta yıldız diyerekten buradaki yıldız noktalar dememiz bizim uzantıları eklemesine sebep oluyor. Daha sonra aşağıya geliyoruz. Dosya diyoruz. Dosya geldiği zaman yani dosyanın açılışını isteyecek bizden. Dosya nokta title eşittir. Tırnak içerisinde bir boşluk bıraktık. Uzantısını getirdi bize. Daha sonra da artık dosyayı açma olaraktan dosya nokta show dialog diyerekten dosyamızı açıyoruz. Seçmiş olduğumuz klasör içerisinde ve en sonunda da açmış olduğumuz dosyayı string ile bir tane değişken tanımlayarak dosya yolu üzerinde bir değişken tanımlayarak bizler şöyle eşittir yukarıda çağırmış olduğumuz dosya uzantısını biz burada file name yani isim olarak da artık çağırıyoruz. Altta geldiğimiz zaman artık Picture Box'a bizim dosya eklememiz mümkündür. Çağırmış olduğumuz dosyaları burada Picture Box'a ekliyoruz. Dosya yolu, geçiren dosya yolu burada ekledi dedik. Aşağı indik. Aynısını kopyala yapıştır yapalım. Şuraya Picture Box 2'yi açsın. Aynı resmi iki defa açacağız. Çünkü biz 2 üzerinde oynama yapacağız. Bir dosyamızı çalıştıralım. Dosyamız geldi. Resim eklemeye tıkladık. Şu anda bize bir dosya menüsünü açtı. Resimler için buraya geldik. Resimler kısmından daha şöyle yapalım masa üstünde. Buradaki resmi seçtiğimizde aç dediğimizde iki tarafı da açtı. Bu resim bulanıklaştırma resmi. Normal bir resim açalım. Mesela resimlere geldik. Bir tane şuradan açayım. Şuradaki resmi açalım. Mesela şu andaki dosyada aynı şekilde düz bir şekilde durmakta. Biz şu alttaki menülerden kısmında çalıştığımız zaman buradaki oynamalar gelecektir. Şuradaki aktif kısmından sonra resim ekliyorsun. Resim bir kaydedelim. Resim kaydedecek mi diye. Resmi kaydetmeden önce şu kısımları bir pasif yapalım önce. Çalışırken o kısımlar bir başlangıçta gözükmesin. Onun üzerinde şu anda biraz çalışalım. Onları da aynı geldiğimizde resim üstüne tıkladığımızda, şimdi biz resim üzerine geldiğimizde şunu söylemek istiyoruz. Önce şunu yapalım. Form üstüne gelip çift tıkladığımızda formun şeyi açıldı public diye. Biz burada ilk başta açılırken form, biz diyoruz ki burada şeyler çalışmasın. İlk kısımdaki olanlar, o hatta ekleyeceğimiz sıkıştırma olsun, bulanıklaştırma olsun, bunların hiçbiri çalışmasın istiyoruz. Bunun için sıra sıra gidecekse olsak önce bizim bir text box'ımız vardı. Nokta enable diyoruz. Yani pasif özelliği. Yani özelliğini false yapıyoruz. İlk başta bunlar false olsun diye. Daha sonra text box 1 nokta backcolor diyerekten renk veriyoruz. Yani tamam, ilk başta şu olsun ama biraz da gösterişi amaçlı bir renk verdirmesini sağlıyoruz. Color nokta black diyerekten burada rengimizi vermiş oluyoruz. Şöyle bir çalıştırdığımızda göreceksiniz. İlk başta siyah renkli gözükecek. Aktif değil çünkü. Aynı şekilde diğerlerini yapalım. Mesela buraya kopyalayıp CTRL şuraya 2 diyelim. Aynı şekilde 2 diyelim. False, o da false. Şuradan kaydımıza bakalım yapıyor mu? Kaydımız yapmıyor. Aşağı indiğimizde diğer buton özelliklerini de aynı şekilde yapalım. Burada bir daha önce tasarlamışsın. Buton isimleri var. Buradan geldik ne? BTN4. Geldik buraya CTRL-V dedik. Düzeltme yapalım. Buraya BTN4 nokta false dedik. Aynı şekilde buraya geldik. BTN4 dedik. Onun da rengini siyah yaptık. Aşağıya şunu şöyle tekrardan şu kısmı kopyalayalım. CTRL-V diyelim. Diğer kısma bakalım. Resim sıkıştırma BTN 6. Direkt geldiğimizde buraya 6. Bunu da 6 diye düzeltelim. Bu da tamam. Bu da tamam. Resim efekti BTN 5'miş. Onu da düzeltelim. BTN 5. Ve en sonda bizim burada BTN yazı ekle dediğimiz kısım devreye girecek. Bunu da CTRL-C, CTRL-V yardımıyla şurayı sileyim. Büyük ihtimal hata oluştu. Backcolor dedi. Hata verdi. Çünkü niye? Şurada biz backcolor resmi ekleyeceğimizi bildirmedik. Evet. Şu an tüm kısımlar bitti. Bir çalıştıralım. İlk başta evet, şu anda ilk başta resimler gördüğümüz gibi gözükmüyor sol taraf. Resim düzenlemeye tıkladığımızda da pasif hale gelmiyor. Onları da aynı resim üzerine geldiğimiz zaman şuraya bir kopyala yapıştır yapalım. Şu özellikler true olsun. Şunlar da white, yani beyaz eski haline dönsün. Şurada hemen kısa hızlı bir şekilde sizlere yapayım.
Şunlar da true olacak. Çünkü niye? Biz düzenle kısmı üzeri geldiği zaman düzeltti kendinizi açmayın. Pasif hale, aktif hale gelsin. Başlangıçta pasifti. Daha sonra pasif hale gelsin. Şuradan başlatma kısmında yaparak da şu anda herhangi bir sol tarafta bir şey gözükmüyor resim düzenleme altında. Resim düzenlemeye tıkladığımızda hepsi artık aktif hale gelmiş bulunmakta. Bugünkü videoda resim kaydetme yaparak da bugünkü videoyu sonlandıralım. Ondan sonraki bir sonraki videoda resim sıkıştırma, bulanıklaştırma, sonra yazı ekleme, resim efekti gibi böyle şeyler ikisini anlatalım. Büyük ihtimal videolar kısmını tamamlayacağız. Final kısmında hani tamamlayacağız ama final kısmında büyük bir boşluk oluşuyor. Final kısmında da belki daha üstünde yoğunlaşıp daha güzel şeyler de yapma ihtimalimiz olabilir. Aynı şekilde biz bugün şey de yapalım. Mesela resim sıkıştırmayı da olsun. Şurada uygulamamızı kapatalım. Resim kaydetmeye gelelim. Şimdi biz resmi açtık.